Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Sizin için gecenin bir... O ne ya? O ne ya? O ne ya? Heh. Allah Allah. Heh. Gecenin bir yarısında videolarımı hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden ses tonum birazcık böyle <clears throat> derinden olabilir. Çok coşkulu değiliz gibi gelmesin. Her zaman coşkuluyuz. Şimdi e, Epic'teki oyuna baktık. Diğer oyun zaten kanalımızda var demiştik. Game Pass'lere baktık. Amazon'a geçiyoruz. Amazon biliyorsunuz bu hafta reklam değildir ama güzel indirimler de yapıyor normal Amazon uygulamasında. Ona da bakın ya da bakmayın, reklam olmadığı için bir şey demişim. Şimdi <clears throat> Amazon Prime bize şunu verdi. Haunted Hotel Personal Nightmare. Bu normal bulmaca oyunu. <clears throat> Bunu zaten bu tarz oyunlara ben hastayım. Fakat bunu da çekeceğiz. Bunu da indirdim. Bir de biliyorsunuz buradan şimdi keşfedin dediğinizde Amazon'un böyle sayfasına gidiyor. Orada da bazı oyunlar var. Şimdi Gargoyle'ye bakmıştık. A Plague Tale bir ve iki, iki oyundan oluşan <clears throat> özür dilerim. Çok iyi oyun. Ee, bu Innocence ilk oyundu yanlış hatırlamıyorsam. İkinci oyun da çok iyi. Ee, ikisinde de bu iki kız kardeşin e, saçma sapan vebalı farelerden kaçış öyküsü. Şimdi bu Scorn full korku oyunu ama ben yine de indirdim. Bakacağız. Şimdi bu Death's Door'la bir giriş yapalım. <clears throat> Bu oyun aldığınız zaman bu oyun Epic'e gidiyor. Epic kütüphanenizde bunu göreceksiniz. Buradan başlat deyip başlatabilirsiniz. Evet. <clears throat> Asitware. Hemen bir izinlerimizi verelim. <clears throat> Ya eski oyunlar böyle miydi Allah'ını seversen? Her şeye izin veriyoruz. Ha, X ve Z. Burada mı? Bu ne ya? Bir dakika. <clears throat> Ha böyle. Tamam. Bir dakika ya.
Evet, yine Tillahillerin olduğu ve bizim olmadığımız. <clears throat> Açalım girelim. Hemen hızlı tak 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 tak. Aa, şu izometrik bakış açısı ne güzel. Now arriving Ripping Commission Headquarters. Bilmem ne komisyonunun şeyine girdik. End the line. Hattı takip et diyor. <clears throat> Biz neyiz lan? Kuş muyuz biz? Şaka yapıyorsun sen ya. Oğlum çok iyi lan. <clears throat> Artistik yapmayın. Burası bizden sorulur. Hall of the Doors. <clears throat> Better get moving. Hmm, tamam, buraya giriş yapamıyoruz. <clears throat> Çok affedersiniz. <clears throat> Well, well, well. Evet. Well, well, well. Yani şey demek. Bak, bak, bak kimler gelmiş, kimler. Evet, bir görevimiz varmış sanırım. Onu bir kapı geldi. Kapı görevleri böyle. Unutma diyor. Kapı bir kere açıldı mı diyor, bir daha kapanmaz. Gönder dayı bizi, gönder. O görev işi bizde. Yalnız şu inanılmaz keyifli bir vuruş hissi ya. Bakın bakın kılıcı da var. Şu kapıyı aç gireyim dayı. Görev beklemez. Bize biraz monster şeyi vardı ya. Her kapı bir şey sanırım. Ruhların mezarlığı. Tap the space to rule. Evet, gördük. O iş bizde. Tap the slash. Kime slash diyoruz? Ha, slash dedik, kapı açıldı sanırım. Şuradan atacağız. Tam onun hizasından. Ve niye charge etmedin? Demin nasıl charge ediyordum ben?
Demin ok attım buraya. Şimdi niye atmıyorsun? Allah Allah. Değil. Değil. Oğlum demin attığım oku atamıyorum. Allah Allah. Şaka mısın ya? Demin böyle çekiyordu. Bıraktım ok atıyordu. Şimdi atmıyor. <clears throat> Acaba burada oku değil de şu... Ha, burada da attı. Dur dur halledeceğiz şimdi. Daha kuş kere bacını. Şuraya gel. Buna yetmiyor dayı. Orada yazını bir daha görebilir miyim ya? Buymuş. İstediği buymuş dayının. <clears throat> Birazcık arkama yaslanacağım. Şimdi oku herhalde kullandırır mısın? Hala kullandırmıyorsun. Peki dayı. Hmm. E, bitti mi kapı lan? Oraya girseydik keşke. Aa, geri çıktı. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Tamamlamadık bile orayı. Görev bu muydu acaba? Ha yok. Aa. Demonik. Ormanın kötü ruhu. O pekmezimizi akıttı bizim. Oğlum. Canı ne kadar acaba? Ee? <clears throat> Mort. That. Dayı bu iş böyle olmaz. O iş öyle olmaz.
Şimdi daha temkinli vuruyorum. O işleri geçeceksin amcaoğlu. Ay Allah'ım. Tuturum adamı kucağına. Ya Rabbim. Dur dur dur. Lan. Pekmezimizi akıtmasın. Bir şey atıyor, onu atmasın. Vurdum mu uçuruyor çünkü bizi. Ne kadar canın kaldı acaba? Meraktan soruyorum. Ne bir şey. Aha. Öler misin artık? <clears throat> Ölmüyor da şerefsiz köpek. Şimdi o ayağını sıçmaz mıyım çarkına? Lan <clears throat> İyice kızardı. Yakında mort. Ben diyeyim. <clears throat> Gelme. <clears throat> Hadi aslanım. Hmm. Ay. Mikrofonun bomu.
<clears throat> Bu neydi? <clears throat> Çiçekler açtı etrafımda. Gelin ben de gelin çocuklar. <clears throat> Güzel oyun. Vallahi güzel oyun. O ne kuzgun geziyor öyle? Ne oldu? Kırarım buraları. <clears throat> Kuzgun geliyorum. Yaşam tohumu bulduk. Orada merdiven var herhalde. Orayı zıplatacağız. Şimdi oyuna boss'la başlayınca bunlar biraz hikaye kalıyor. Aa, kapı açıldı. Önce biraz savaşalım ya. Merhaba. <clears throat> Güzel. Eceliniz online gençler. <clears throat> Bunlar kapıyı açtırıyor. Bu ne? Aa, tohumları ekiyoruz. E, ha, canımızı doldurdu bu tohum işi. Hı. Eee. Ulan eşşoğlu eşek ya. Bir anahtar gibi bir şey aldık. Mass of Soul Energy. Enerji işinde varız. Ne yazıyor burada? Evet. Kayıt için diyor. Oradan. <clears throat> Biz almıştık sanki. Bunun anahtarını. Evet. O ne abi? Bir boss daha mı ya? Oo dayılar böyle olmaz. Ay şolaş. Ah, bunun yüzüne vurmayacağım belli ki. Böyle düştüğü zaman oturtacaksın da. Kendi adamına vurdu. Gel. Lan. Ah be, kaçırdım. Gel gel. Ne oldu? Bir durdu bu arkadaş. <clears throat> Daha hayır. Hemen şuraya tohum ekmem lazım. Yoksa beni patlatacaklar.
<clears throat> İyi miyiz ya? Ah, Reaper. Kesici gibi. Benim hayatım bu dünyada bitti diyor. Hareketi mi yapacağım? I'm still alive. Sorry. Bana diyor daha hızlı bir atak. Ay. Oldu mu? Diyor yeterli değil diyor. Ha, şunu yapmamı istiyor. Dur. Oldu mu? <clears throat> Bu senin hatan değil diyor. Ama ben sana diyor bir daha dene diyor. Bize o işi öğretti. Yani Space'le o zaman o işi öğretti. Ama burada bir şey var. Bu ne bu? Burada ne yazıyor? Standard bilmem ne. Bu değil. O şuradan merdiven inmesi lazım ama <clears throat> şeyleri tam yaparsak olacak herhalde o iş. Tam bir de okumuzu harcadık. Bir harita yok mu ya? Bu demin kuzgunun geçtiği yer değil miydi? <clears throat> Bölüm tasarımları güzel ama. Şimdi burası geldiğimiz yer. Belli ki aşağıda ben birini harcamışım. Sanki burası böyle kırılacakmış gibi duruyor ama değil.
Ya oğlum şu ok çok, ok işi saçma. Yani çok zor ayarlıyoruz ok işini. Bu biraz daha büyük sanki ama. Ama alırım biliyorsun. <clears throat> Bu da tam yerinde bekliyor eşşoğlu eşek. Öf, oturttu yalnız. Sanki bir boss daha bizi bekliyor gibi hissediyorum. Evet. E, nereye gitti eşşoğlu eşek? Vursana şunu. O boss değilmiş. Bu küçük canı varmış ya. Ha, bunlar çok vuruyor ya. Aşağı düştü. Uf, ikisini birden yedim yalnız. Yeter daha. Dur.
Bir daha ölürsem kapatırım yalnız gençler. Ona göre şuraya bir tohum ekeyim. Ya biraz daha böyle şey olsa, combo falan işi olsa güzel olacak ama ya nereye gideceğim, nereden gideceğim falan da söylemiyor oyun. Böyle lapada lupada gidiyoruz. Tam diyecektim, tam boss arena. O ne abi? Guardian on the door. Of the door. Oho. İş misin, sipariş misin dayı? Tuttu yalnız. Bunu kullanmasaydım iyiydi onu. Vurdukça ok kazanıyoruz ya, o yüzden mecbur bir de vurup azıcık canını da almam gerekiyor.
Havalanmasa iyiydim be. İki oku boşa harcadık ya. Ay öleceğim. Dedim öleceğim. Tamam. Yeter. Yordu beni ya. Kuş. Şöyle şey kuş. Tamam. Ya eğer burada skill geliştirme falan varsa var ya ve ben yapmadıysam, ama yok yani öyle bir şey. Küp büyük bu. Yani diğer silahları göstermiyor herhalde. Daha başka silahlarda bulacağız herhalde. Yok, güzel oyuna benziyor ama biraz zor. Yorabilir. Evet, yarım saatte oynatmış. Bak eşşoğlu şey görüyorsun değil mi? Güzel oldu mu oynatıyor. Evet arkadaşlar, e, Death's Door böyleydi. Ben beğendim. Siz de eğer beğendiyseniz Amazon'dan indirip Epic'ten, pardon, Amazon'dan alıp Epic'ten indirip oynayabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bay bay.